Yok bir sözüm, yürek sızım, yerde kalmasın yüzüm. Alemi devran ederim, dört duvarı gökyüzün. Bir imtihan bak bu bize, elbette vardır çözüm. Aç kapıyı koy rakıyı, sevdiğim iki göz.
Necati ve Saykolar'la beraberiz bu akşam. E, Datça Motofest'ten e, az önce sahneden indiler. Sağ olsunlar, bizi kırmadılar. Muhteşem bir gece yaşattınız.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Geçen yılda sahne almıştınız. O zaman da çok büyük keyif aldık. Bu gece de ayrıca keyif aldık. Çok teşekkürler. Aydın ve Denizli menşeli bir grup olup şu an Amerika'da ciddi e, organizasyonlarda e, sahne alıyorlar. Bunun için de ayrıca tebrik ediyoruz. E, bir Aydınlı olarak gurur duyuyoruz sizlerle.
Biz teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
E, siz bizi nasıl buldunuz?
Biz Datça'yı e, ve e, Datça'daki motor severleri, buraya gelen özellikle motor severleri e, çok seviyoruz. Çünkü birçok motor festivalinde çalıyoruz. Ve motor festivallerinin belki de aranan bir grubuyuz ama Datça'nın verdiği haz başka. Hani geçen sene biz buraya açıkçası motor sürerek de geldiğimiz için daha bir keyifliydi ama bu sefer e, bağlantılı bir konserimiz olduğu için motorlarımızı getiremedik ama eğlencemizi, keyfimizi, enerjimizi getirdik.
Evet, biliyoruz.
Zaten karşılığını da gördük. Harika bir kitle vardı.
Peki ne zamandır motorla sevdanız? Ne zaman başladı?
Ya ben çok uzak değil aslında. Ben hani e, kısım kısım dört beş senedir e, motorumla haşır neşirim ama Barış bu konuda aramızdaki en tecrübelisi.
Öyle mi?
Hatta eğitmendir kendisi.
Aa, onu bilmiyordum.
Saçlarım siyahtı.
<laughs>
Evet.
Yok şaka değil gerçekten.
Ben yaklaşık e, yirmi iki yıldır büyük motor sürüyorum. E, bir yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Hepimizin hocası. Hepimizin hocası.
Hepimizin hocası, evet.
Ben de dahil.
Hepsini ben başlattım motora.
Evet.
Ya.
Ayrıca Türkiye'deki e, Nolan kasklarının yarısını ben sattım.
<laughs> Ya marka gibi bir şey gibi oluyor da.
Benim diğer diğer adım Nolandırıcı.
Nolandırıcı diyorlar. <laughs>
Evet, e, dostlarımızı, motor tabii bizle yakın olan dostlarımızı, motor sevdalı olan dostlarımızı e, doğru e, motorlara, doğru sürüşlere, güvenli sürüşlere kanalize ediyoruz.
Nolandırıcı Barış.
Evet, önemli.
Yönlendiriyoruz.
Güvenli sürüş önemli.
E, yakın arkadaşlarımıza hepsini.
Evet.
E, süreç içinde birçok dostumuz motora başladı. Gezdik, tozduk. E, hala da gezip tozuyoruz. E, ama en sevdiğim festival bu. Datça Motofest. Çünkü benim için bu, bu yolun çok büyük bir şeyi vardır, hatırası vardır. En sevdiğim yoldur yani.
Keyifli bir yol.
Hatta böyle taptığım bir yoldur. Ee, kaleden başlar bu Marmaris'e, Marmaris'ten bu Datça'ya kadar o keyif, o viraj keyfi hiç bitmeden e, kesintisiz buraya gelinir. Çok güzel bir rotadır. Hatta şimdi Amerika dönüşü Necati ile beraber öyle bir tur yapacağız.
Evet.
Buraya kadar.
Bizim hayatımızdaki eksiklikten biri gibi durur, durur. Yani biz sürekli turne halinde olduğumuz için çok motorlarımıza vakit harcayamıyorduk.
Evet. Vakit harcayamıyorsunuz çok fazla.
Ama şöyle bir e, şey yaptık. Hani amaca giden araç haline getirdik motoru. Madem turne yüzünden konserlere gidemiyoruz, bazen yapıyoruz bunu.
Evet, konserleri.
Turneye motorla gidelim yapıyoruz
Aynen.
Evet, geçen yıl öyle yaptınız.
biz de. Tabii tabii.
Motorla geldiniz.
Ee, öyle olduğu zaman bir de özellikle Barış'la birlikte sürdüğümüz zaman Barış çok keyifli bir yol arkadaşıdır. Ee, çok iyi bir öğretmendir, çok iyi bir eğitmendir. Hani ben dört beş senedir sürüyorum ama ben de çok yol tecrübesi yaptım bu kısa süre içerisinde. Yani e, artık bu işi e, yirmi iki bin oldu.
yirmi bin oldu mu motor? Oo.
Bir yıl içerisinde yirmi iki bin kilometre yaptım.
Bir yıl içerisinde iyi.
E, hayallerimiz var. Bir yurt dışı yapsak çok güzel oluruz ama
Yapacağız, yapacağız inşallah.
Evet.
turnemiz yüzünden bir türlü olmuyor.
Ramazan'da, Ramazan'da.
Ramazan'da <laughs> orucumuzu açacağız.
Kimse görmeden.
<laughs>
Kimse görmeden.
Ay inşallah, hadi bakalım.
Evet. Evet.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Tekerlerimize taş değmesin o zaman.
Evet, tekerlerimize taş
Teşekkür. Hep beraber.
Çok
delmesin.
Hep beraber.
teşekkürler.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Motorla gezmeli.
Motorla gezme.
Motorla gezme. Motorla gezmeli.
Kanalımızı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayalım.
Ne yok?
Evet, evet.
Sağ olun.
Şöyle şöyle poz verelim.
Aa, <laughs> bir de evet öyle bir şey var.
Bir zamanlar çapırcıydık ama şimdi artık enduro tarzı motorlar.
Çapulcuyuz.
Hadi bir gayret aç gözünü, bak geliyor fırtına. Yolumuz ayrı seyre durma al ceketi. Yolumuz ayrı seyre durma al ceketi sırtına. Sebebi aşktır gözyaşının, hatırı varsa yılları. Ben çekerim ben öderim, sen yanımda kal. Sensiz yok hiç tadım tuzum, yalnızım akılsızım. Darma duman oldu içim, çalmıyor kırık sazım. Hiç aklıma gelmez inan ayrılık son olmasın. Bir merhaba ver garibe, sevdiğim alın yazım. İki dakika yetmez sabaha sormak gerek. İstanbul ağlıyorsa bunu bir hayra yormak gerek. Hadi bir gayret aç gözünü, bak geliyor fırtına. Yolumuz ayrı seyre durma al ceketi sırtına. Sebebi aşktır gözyaşının, hatırı varsa yılları. Ben çekerim ben öderim, sen yanımda kal.